Ben Süleyman. Bu yaşıma kadar milli sporcu olarak minderde rakiplerimi yendim. Şimdi Uruspavivor'da birinci olmaya geliyorum. Ben Mert. Bu zamana kadar spor salonlarında kırıldım. Bu saatten sonra Uruspavivor'da mertliğimi göstereceğim.
Ben Murat. Geçen sene yarım kalan macerayı bu sene tamamlamaya geldim inşallah. Bu maske gibi onlara böyle fırlatacağım. Bekle beni uruspavivor. Ben geliyorum.
Merhaba, ben Hızır. Geçen sene yarım kalan macerayı bu sene tamamlamaya geldim. Fabrikaya da girmedim. Bu sene Survivor'ı kazanacağım.
Ben Fatih, namı değer Pata. Bu zamana kadar hep fabrikalarda çalıştım. Ben bu kasları fabrikalarda yaptım. Şimdi de Uruspavivor'da parkurlara atlamaya geliyorum. Bekle beni uruspavivor.
Ben namı değer Mahoa. Yıllarca dünyaya ağalık ettim. Şimdi Uruspavivor'da bir A eksik, ben geliyorum. Bekle beni uruspavivor.